Ve bazen böyle hayat size şanslar, imkanlar sunar. Ve sizler bunları iyiye kullanırsınız ya da kullanmazsınız. Avantajını ya da dezavantajını fark edersiniz, etmezsiniz. Faydaya dönüştürürsünüz ya da dönüştürmezsiniz. Hikaye aslında bundan ibarettir. Hayatın size sunduklarını faydaya çevirebiliyor musunuz? O gözle bakabiliyor musunuz? Hayata iyi gelmeyi niyet ediyor musunuz? İşte tam da hayata iyi gelmeye niyet etmiş birini ağırlıyorum bugün. Çok kıymetli projelere imza atıyor. Çok kıymetli oluşumların başlangıçlarına sebep oluyor ve devam etmesine sebep oluyor. Ve yine bugün biraz önce dediğim gibi belki de hayatın içinde en çok kanayan yaralarımızdan biri için bir harekete geçti. Ve bunu duyurmak adına bambaşka sohbetlere geldi bu kıymetli misafirim. Yakın bir zamanda, hatta buraya çekime gelirken Beşiktaş stadının yanından Dolmabahçe'ye doğru inerken önümdeki taksinin açık camından bir pet şişe dışarıya fırlattı birisi. Birisi bile diyemiyorum. İnsan demeye dilim çok varmıyor açıkçası ama bildiğiniz sokağa arabasından pet şişeyi fırlattı ve attı. Pet şişe böyle arabamın önüne düştü. Eskiden arabasından bir şey atanları gördüğümde trafik kilitliyse, hareket etmiyorsa üşenmezdim. Arabamdan inerdim, attığı şeyi alır arabaya geri atardım ama bu çok eskidendi. Yani zorbalıklar çoğalmadan önce biraz daha utanmanın olduğu, ya evet yanlış bir şey yaptım değil mi hanımefendi kusura bakmayın diye cevaplar alabildiğim zamanlarda. Şimdi korkumdan bunu da yapamıyorum tabii ki ve maalesef bugün de hem trafik hızlıca akmaya başladı yeşil ışık yanınca ve pet şişe arkamızda kaldı. Kim bilir bile alıp çöpe attı mı ya da o pet şişe orada kaldı mı bilmiyorum ama İstanbul'da da bence bütün şehirlerimizde de çok sıklıkla gördüğümüz manzaralar bunlar değil mi? Özellikle havalar ısındı ve hafta sonları piknik yapıyoruz değil mi dışarıya çıkıp ormanlık alanlarda? Ardımızı nasıl bırakıyoruz? İşte tam da bütün program bunları konuşacağız. Umarım fayda sağlayacağını düşündüğüm ve umarım diye başladığım için sonunu yine aynı şekilde bilerek tamamlayacağım. Fayda sağlayacağını umduğum bir programı ardımızda bırakmış oluruz. Bir cümlenin peşinden gideceğiz tabii ki. Robert Kennedy. Robert Kennedy diyor ki ya bizler kentlerimizin kirlenmesini ortadan kaldıracağız ya da kentlerimizin kirlenmesi bizleri ortadan kaldıracak. Doğa sinyal veriyor. Bana yardım et dostum diyor. Elini bana uzat ki ömürlük olalım. Çocuğuna da yeteyim, torununa da yeteyim. Ama bunun için çok şeyler yapmamız gerekiyor. Hoş geldiniz sevgili Pervin Ersoy.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
<laughs> Öyle güzel anlattınız ki vallahi ben konuyu çok güzel birlikte irdeleyeceğimize ve inşallah bir farkındalık yaratıp buradan çıktığımızda.
Hemen su servisinizi yapayım. Evet.